Akın Aykanat, 36 yaşında, Serkan'ın voleybol koçu.
Bugün maçı olduğu doğru komiserim. Ama telefon edip benden izin istedi. Ben de verdim.
Babasının öldüğü gün de maçı varmış galiba.
Evet komiserim. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Kumdan örnek almamız gerekiyor. Buranın yetkilisi kim?
Hemen çağırayım başkomiserim.
Kelios sahilindeki üniversite kampüsüne olay yeri inceleme uzmanı istiyorum. Tamam.
Selim Bey?
Biraz zamanınız var mı acaba?
Şeydacığım biraz müsaade eder misin? Orhan Bey yok mu?
Yok. Kendisinin biraz işi vardı, gelemedi.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Hikmet Bey'le aranızda bir şey var mıydı?
Nasıl bir soru şimdi bu?
Çok güzel bir soru. Lütfen cevap verin.
Bu neyi değiştirir şimdi?
Şimdi bırakın orasını biz karar verelim.
Hikmet mükemmel biriydi. Kimseye benzemezdi.
Yani bir ilişkinizin olduğunu kabul ediyorsunuz.
Evlenecektik biz.
Evlenecek miydiniz?
Evet. Aşkım çok içtin yine bu gece.
Karım gibi sen de başlama lütfen.
Ama ben senin sağlığın için söylüyorum.
O da öyle söylüyor.
Ne kadar sürecek bu durum?
O kadar mutluyum ki. Umarım sonsuza dek sürer.
İlişkimizden bahsetmiyorum. Ne zaman karına söyleyeceksin?
Çok yakında. Boşanma işlemleri hakkında avukatımla konuştum. Formaliteler biter bitmez konuşacağım Gülbin'le.
Ne zaman?
Yakında dedim ya minik kuşum. Öyle kolay değil. Önce miras meselesini halletmem lazım.
Miras mı?
Öyle söyledi.
Peki sizin haberiniz var mıydı bundan?
Benim hiçbir şey umurumda değildi. Ben çok mutluydum.
Peki karısının haberi var mıydı?
Neden? İlişkimizden mi?
Hem ondan hem de evlenecek olmanızdan.
Öldüğü gece söyleyecekti karısına. Gece yarısı evine döndü. Artık kimseden gizlenmemize gerek kalmayacaktı. Sabah.
Demet Hanım. Demet Hanım iyi misiniz? Gülbin Hanım sizce ilişkinizi biliyor olabilir mi?
Sanmam.
Sevilay Hanım'ın haberi varmış ama.
Sevilay'ın bildiği doğru ama annesine söylemeyecek kadar zeki bir kızdır o.
Ya peki Mert Bey, avukatı?
Hiçbir fikrim yok. Ama Hikmet ona çok güvenirdi.
Ne haber Zeynep?
Merhaba başkomiserim.
Yeni bir şey var mı?
Olay yerinden aldığımız topraktaki kum örneğiyle beach voley sahasından alınan kum birbiriyle uyumlu başkomiserim.
Yapmamız gereken tek şey Serkan'ı bulmak şimdi.
Holding'den alınan yazıcıların sonuçları geldi mi?
Geldi başkomiserim. Ama maalesef hiçbirinin özellikleri Hikmet Bey'in vasiyetindeki özellikleri tutmuyor.
Yani vasiyet hiçbirinden çıkmamış.
Hayır.
Başkomiserim, şu avukatın ofisindeki yazıcıları inceletelim mi? Ne dersiniz?
İyi olur Selim.
Bundan 30 yıl kadar önce kimin hangi fotokopi makinesini kullandığını belirlemek amacıyla makinenin camı üzerine nokta, yıldız gibi küçük işaretler koyardık. Her basılan kağıda bu işaret çıkardı. Kağıt üzerinde drama ait kusurların varlığı da önemli bir ipucuydu. 1990'larda bazı firmalar özellikle devlet dairelerine sattıkları renkli lazer yazıcıları kötüye kullananları yakalamaya yönelik çözümler ürettiler. Günümüze de geçerli olan bu önlemlerin başlıcası yazıcıdan çıkan her sayfaya eklenen sarı noktalardır. Çıplak göze fark edilmeyen, mavi ışıkla yandan aydınlatarak büyüteçle incelendiklerinde ise kolayca görünen bu noktalar, kodlanmış biçimde yazıcının seri numarasını, ayrıca baskının yapıldığı tarih ve zaman bilgisini içerir. Bir başka deyişle yazıcıya ait kimlik bilgisini kağıda gizler. Buna steganografi adı verilir.